Değerli dostlarım, hayırlı günler. Ee, bugün Ford Escort arabamızın petek değişimini yapacağız. Ee, bunlarda normalde torpidonun sökülmesi lazım. Petek direkt ucundan dışarı çıktığı için. Fakat bunlarda kesim yapıp ekleme yapıp e, torpidoyu sökmeden değişim yapıyoruz. Sebebi de şu, eski torpido söktüğünüz zaman farklı yerlerinden farklı arızalar çıkıyor. Deformasyonu fazla oluyor. Buna engel olmak için bu şekilde bir yöntem buldum. Ee, birçok usta da bu şekilde yapıyor. E, size de yol göstersin diye nasıl yaptığımızı göstermek istedim. Şimdi şöyle alalım. Eski peteğimizin olduğu yerden şuradan uçlardan kestim. Bunları şimdi vidalarını söktüm. Burada bir klepe çevirme aparatı var. O klepe çevirme aparatını söküyoruz arkadaşlar. Yerinden çıkartıyoruz. Petek bu şekilde gelir. Şimdi bu çıkan peteği keserken nasıl kestiğimiz önemli değil ama yeni aldığınız peteği ayarlamakta şöyle bir kelepçe boyu bırakmanız lazım arkadaşlar. Açı olarak şöyle bir kelepçe şöyle bir kelepçe boyu bırakmanız lazım. Kelepçe boyunu bıraktığınız zaman bu istediğiniz sonucu alacaksınız. Bunu yerine oturtup karşıdan gelen hortumları takacağız. Şimdi dostlarım, şöyle bir aparatımız var. Bu kesik olan kısmı kapatmak için burayı aldık. Burayı üç D'de de çizdirebilirsiniz. Ölçüler zaten çok ortalama ölçüler. Bu açılan alanı bu şekilde tam oturtturuyorum oraya. Borular geçiyor buradan. Burayı da silikonladık mı arabanın dışarıyla bağı tamamen kesilmiş oluyor. Bu şekilde sağlam bir montaj yapmış oluyoruz. Bir sonraki değişiminde de hiçbir şey yapmasına gerek kalmıyor. Sadece kesip eklemesi yeterli oluyor. Değerli dostlarım, şimdi montajımızı bitirdik. Ee, ilk önce şu kısımdan göstereyim. Arabayı şey yaptık, antifrizini koyduk. Dışarıdan şu şekilde gözüküyor. Tamam. Önemli olan kısmı iç kısmı. İç kısmında halısının altından şöyle göstereyim size. Bu alanda gördüğünüz gibi dışarıdan koruması, içeri hava girmemesini sağlıyor. Bu halıyı da kapattığınız zaman Dışarıdan hiçbir şekilde bir şey de gözükmez. Şu an arabayı çalıştırdık. Hararet ortalara geldi. Fanımızı açtı. Ee, gayet de sıcak veriyor. Onun dışında bir şeyimiz yok. Tabii sizler de bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, hepinize iyi çalışmalar. Umarım yol gösterici olmuştur. Teşekkürler.